Ve tarakna ba'dahum yevme izin yemucu fi ba'd. Biz o gün Ye'cüc ve Me'cüc'ü bırakmışızdır. Birbiri içinde dalgalanırlar. Ve nufiha fis-sur. Sura da üflenmiştir. Fecema'nahum cem'a. Ve onları hep bir araya toplamışızdır. Ve aradna cehenneme yevme izin lil kafirine arza. O gün cehennemi kafirlere açıkça göstermişizdir. Ellezîne kânet a'yunuhum fî gıtâin an zikri. Onlar ki beni anmaya karşı gözleri perde içinde idi. Ve kânû lâ yestati'ûne sem'a. Ve Kur'an'ı dinlemeye tahammül edemezlerdi. Efe hasibellezîne keferû en yettehizû ibâdi min dûni evliyâe. O nankörler, kafirler benden ayrı olarak kullarımı kendilerine veliler yapacaklarını mı sandılar? İnna a'tedna cehenneme lil kafirine nüzula. Biz kafirlere cehennemi konak olarak hazırladık. Kul hel nunebbiukum bil ehserine a'malen. De ki, size işleri bakımından en çok ziyana uğrayacak olanları söyleyeyim mi? Ellezîne zalle sa'yuhum fil hayati dünya. O dünya hayatında bütün çabaları boşa gitmiş olan ve hum yahsebûne ennehum yuhsinûne sun'a ve kendilerinin iyi iş yaptıklarını sanan kimseleri söyleyeyim mi? Ulaikellezîne keferû bi ayati rabbihim ve liqaihi. İşte onlar Rablerinin ayetlerini ve ona kavuşmayı inkar eden kimselerdir. Ve habitat a'maluhum. Bu yüzden eylemleri boşa çıkmıştır. Fela nuqimu lehum yevmel kıyameti vezna. Yaptıkları işler tamamen boşa çıktığından kıyamet günü onlar için bir terazi kurmayız. Onlara hiçbir değer vermeyiz. La zalike cezauhum cehennem. Onların cezası cehennemdir. Bima keferu, inkar ettikleri için. Vettehazu ayati ve rusuli hüzva, ve ayetlerimi ve elçilerimi eğlence yerine koydukları için cehenneme gideceklerdir.
İnnellezîne âmenû ve amilu's salihati. İnanıp iyi işler yapanlara gelince kânet lehum cennatul firdevsi nuzula. Onların konağı da Firdevs cennetleridir. Halidine fiha. Orada sürekli kalacaklardır. La yebğûne anha hivala. Oradan hiç ayrılmak istemezler. Kul lev kânel bahru midaden li kelimati rabbi. De ki Rabbimin sözlerini yazmak için deniz mürekkep olsa le nefidel bahru kable en tenfede kelimatu rabbi. Rabbimin sözleri tükenmeden önce deniz tükenir. Velev ci'na bimislihi mededa. Yardım için bir o kadarını daha getirsek yine yetmez. Kul innema ene beşerum mislukum. De ki ben de sizin gibi bir insanım. Yuha ileyye ennema ilahukum ilahu vahid. İlahınızın bir tek ilah olduğu bana vahyolunuyor. Femen kâne yercu liqa'a rabbihi. Kim Rabbine kavuşmayı arzu ediyorsa fel ya'mel amelen salihan. İyi iş yapsın. Ve la yüşrik bi ibadeti rabbihi ahada. Ve Rabbine yaptığı ibadete hiç kimseyi ortak etmesin.